Hem ucuz hem taze. Hem ucuz hem taze.
Havaların soğumasıyla birlikte tezgahta balıklar yerini aldı. Marmara ve Karadeniz'den gelen balıklar Tuz Pazarı tezgahlarında alıcısını bekliyor. Peki fiyatlar ne durumda? Vatandaş en çok hangi balığı tercih ediyor? Hepsini sorduk sizler için. Gelin detayları hep birlikte görelim.
Hem ucuz hem taze. Hem ucuz hem taze.
Fiyatlar balıkta. Balık şimdi kırmızı et zaten yenilmiyor. Ee, tavuklar, tavuk eti bazı kesim işte tavuk etlere yetinmeye çalışıyordu. Bu da başını aldı gitti. Şu an en makulu balıklar. Balıklar da güzel, en sağlıklı bence de balık. Biraz hamsi aldım. Ee, biraz da çupra aldım. Öyle haftada bir böyle yetiniyoruz.
Balık fiyatlarında son durum nedir?
Balık fiyatlarının hamsi ucuzladı. Fazla bir iri değil ama taze, çok taze. otuz lira kilo. Bir çorba parasına. Hamsi şu anda ucuz. Halkın alabileceği fiyatlarda. Hani alan memnun olur. Çinekop yetmiş lira. Efendim palamut var kırk lira, elli lira. E çinekop yetmiş lira. Etle bir ara aynı paraydı. Ama şu anda çinekop ucuz, yetmiş lira.
Peki vatandaş nasıl tepki gösteriyor fiyatlara?
E tepki göstermiyor. Cazip geliyor. otuz lira ucuz geliyor. Tamam biraz ufak ama çok güzel, taze. E ne yapsın? Alım gücüne göre hayat şartları zor. Hamsiye yöneliyor.
Peki böyle gider mi fiyatlar, düşer mi yoksa?
Gider, gider, gider. Hele yağmurlar başladı bak, bugün de yağmur yağıyor. Daha bollaşır. Çeşit bol olur. Bekliyoruz. Hem ucuz hem taze. Hem ucuz hem taze.
Hamsi e, palamut yediğinden dolayı hamsi az çıkıyordu bu sene e, palamutçuluk olduğundan dolayı. Hamsiler e, Karadeniz'den küçük geliyor ama şu anda palamut azaldı. E, Karadeniz'de hamsi yavaş yavaş büyümeye çalışıyor. Şu anda e, deniz e, suyu sıcak olduğu için çinekop az çıkıyor. Yani şu anda çinekop e, su soğuk olduğu zaman çinekop bol olacak inşallah bu sene. Lüfer çinekop bol bekliyoruz yani. Hamsi otuz lira, çinekop elli altmış o civarda geziyor. Yani fiyatlar bu şekilde. Sardalya balığı var otuz lira kırk lira. Mezgit otuz kırk lira, istavrit otuz kırk lira çarşıda, Sidal balıkçılıkta. Yani fiyat ama e, havanın soğumasıyla fiyatlar daha ucuzlayacak yani. Çinekop mesela yirmi otuz liraya kadar düşecek. Temennimiz o yani, bu sene öyle görünüyor yani. Çinekop bol görünüyor, lüfer çinekop bol görünüyor. E vatandaş da bol olunca, hesaplı ucuz olunca yiyecek tabii ki de. Yani bugün balık her şeyden önce ucuz yani. Neden ucuz? Bugün hormonlu tavuk alıyorsun çarşıda. Yani altmış yetmiş milyon lira kilosu. Ama hamsi otuz lira kilosu. Vatandaş bir kilo hamsiyle üç dört kişi rahatlıkla doyabiliyor yani. Bir tas çorba olmuş otuz lira yani. Sonuçta bir tas çorbaya bir kilo hamsiye üç dört kişi karnını doyurabiliyor. E, vatandaş bol olsun ki yesin yani. Biz temennimiz bu. Bu sene çinekop bol inşallah. Yani yirmi lira on beş liraya kadar çinekop satacağız yani. Biz Sidal balıkçılık olarak bizim halde de yerimiz var, kendi yerimiz. Yani bunu temenni ediyoruz yani. İnancımız da bu yani. Vatandaşın tercihi şu anda e, tabii ki biz Türk vatandaşı olarak hamsiyi çok seviyoruz ama hamsi e, şu anda küçük olduğundan dolayı genellikle çinekopa yöneliyorlar. Palamuta yöneliyorlardı. E, palamut devri e, bitmek üzere. O yüzden çinekopa yöneliyorlar. Genellikle çok satılan balık şu anda genellikle mevsim balığı olduğu için çinekop.
Haydi. Taze hamsi bu taze.
Normal yani yetmiş lira pek pahalı değil yani. Bence. Çünkü etin kilosu kaç para zaten? Normal. Bakıyorum hepsine hep yetmiş. Normal.
On lira var mı? Abla idare et. Tamam idare et. Ablaya diyor.
Balık alamadık. İki kere yedik. Gerisi yok yani.
Neden alamadınız?
Pahalı. Bizim bütçemize emekli yiyemiyor.
otuz lira diyor hamsinin kilosuna.
Ha, o hamsiyi bilmiyorum. Ben öbür balığı tercih ettiydim onun için. Onu da iki kere yedik. Bir daha yiyemedik. Bu kadar bolum döküm bolum döküm diyor. Biz yiyemedik. Emekliler yiyemedi.
Ama ben e, size Sizdal Balıkçılık olarak Bursa'da teyze söz veriyorum, balıklar fiyatlar aşağı çekeceğiz yani Allah nasip ederse inşallah.
Biliyorsunuz maalesef. Çekecek misiniz? Evet.
Yani Sizdal Balıkçılık olarak müsaade kabzım alıp
Bir de bir de bir de taze balık istiyoruz. Geliyorum bakıyorum balıklar taze değil. Taze değil, almadan gidiyorum yani.
biz müşteriyi memnun edeceğiz.
Bugün almadım. Geçen gün de geldim yine almadan gittim. Bakıyorum kulaklarına, istediğim değil, yumuşak yumuşak balıklar kalmış balıklar. Neden? Pahalı satılıyor diye millet alamıyor, kalıyor. Ama söz veriyorlar. İnşallah sözlerinde dururlar. İnşallah. Kaç senelik balıkçılar tabii.
İnşallah inşallah.
Başka bir yer tanımıyoruz, buraya geliyoruz.
Hepsinden alıyorum çeşit çeşit.
Nasıl sizce fiyatlar bu sene?
El yakıyor. Nasıl? İki kilo alacağını yarım kilo alıyorsun. Yarım kilo alacağını iki yüz elli gram alıyorsun. Hep böyle. Hiç aldığımız fiyatlar değil yani.
Memnun değil misiniz fiyatlardan?
Yok. Kimse memnun değil ki. Bir markete gidiyorsun. Aldığın şeye bakıyorsun, bir de parana bakıyorsun. Bir şey yok yani.
Düşer mi sizce fiyatlar?
Biraz zor. Biraz düşmez. Düşecek diye bir şey yok yani. Gittikçe uçuyor. Bir dediğin bir dediğin tutmuyor yani. Sence düşer mi? Düşmez. Yani. Kiralar nerede? Enflasyon nerede? Para nerede? Kira alan aldığın para aynı. Kirayı mı ödeyeceksin, yiyeceksin mi? Nereye bakacaksın? Bir de çocuk mu okutacaksın? Hayat yok yani. Tek maaşlılar ölüyor. Çift maaşlar biraz sürünüyor böyle gidiyor yani. Olacak bir şey yok yani.